Tacirler Yatırım, yatırım bize danışılır.
Günaydın. Geçen hafta Pfizer'ın aşı haberiyle haftaya başlamıştık. Bu hafta da Moderna'nın aşısıyla haftaya başladık. Geçen hafta içerisinde de Moderna'nın aşı denemelerinin olduğunu, e, oradan çıkacak sonuçların da piyasalar için olumlu olacağını ve merakla beklendiğini belirtmiştim. Dün bu, e, açı-, önemli açıklama geldi. Etkinlik oranı şimdiye kadar aşıların arasındaki en yüksek oranı olmakla beraber en önemli özelliği taşımasında ve saklamasındaki Pfizer'a göre oldukça üstün, e, tarafları olduğunu söyleyebilirim. Hatta Moderna, e, çıktıktan sonraki süreçte BioNTech ve Pfizer'ın hisse senetleri sert düşerken Moderna hisse senetleri yükseldi. Çünkü eksi yirmi derecede taşıma yapılabiliyorken buzdolabında bile, e, bir aya yakın, e, aşı saklanabiliyor. Böylelikle birlikte, e, aşının üretimiyle birlikte dağıtımı ve saklanması konusunda ve, e, yaygınlığı konusunda da endişeler bu şekilde bu haftaya girerken ortadan kalktı. Tabii bunun ördü, e, ilerleyen, e, ilerleyen aşamalarında Pfizer bunu da geliştirebilir. Böylelikle de hani piyasalar iki bin yirmi bir senesine girerken daha umutlu bakmaya başladı. Petrol fiyatları rekor kırdı. Dow Jones rekor kırdı. Burada özellikle, e, normalleşmeyle birlikte kruvazör şirketleri, e, rafineri şirketleri, e, diğer taraftan da havayolu şirketlerinde sert yükselişler gördük. Turizm şirketlerinde yükselişler gördük. E, burada olumlu hava büyümeye yönelik, e, olumlu havada risk alma iştahını genişletti. Dünkü raporlara baktığımız zaman da aşı haberleri gene iki bin yirmi biri şekillendirmeye devam ediyor. Fed'in, e, aşı haberlerine rağmen Aralık ayındaki toplantıda, e, tahvil vadelerini uzatabileceği, e, geniş bilançoyla gideceği, bu da doları düşüreceği, gelişmekte olan piyasaları ön plana çıkartabileceğine yönelik raporlar peşi sıra gelmeye devam ediyor. E, dolar, e, dünyada zayıf. Dün de, e, yukarı yönlü bir hareket oldu sonrasında şu anda yedi yetmişin altına inen bir dolar T L var. Tabii bu gelişmekte olan ülkelere para akışında Türkiye'nin ön plana çıkması için on dokuz Kasım oldukça önemli. E, Türkiye'de yeni bir ekonomik, e, dönem, reformlar dönemi, e, olarak nitelendirilen bir, e, e, bir, e, yolun içerisine girmiş durumdayız. iki bin yirmi bir yılı içerisinde ucuz T L cinsi, T L cinsi varlıklar yabancı için oldukça ilgi çekici olabilir. Buradaki on dokuz Kasım'da, e, baktığımız zaman da Merkez Bankası'nın ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti bugün itibariyle geç likidite penceresine kadar yükselmiş olacak. Yani bugün on dört yetmiş beşi Ağırlıklı ortalama fonlama maliyetinde görebiliriz. Hatta on dört yetmiş altıyı bile bugün e, görebiliriz ki iki gün daha var e, Merkez Bankası'nın toplantısına. Bu da Merkez Bankası'nın e, ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti üzerinden bize gösterdiği, fonlamasından gösterdiği piyasa beklentilerine yakın bir e, doğrultuda karar alabileceği. Tabii bu yabancı girişini arttıracağı gibi e, on, yirmi dört Kasım'da, yani önümüzdeki hafta o on yıllık tahvil ihalesinde ilgiyi oldukça arttırabilir. Yani enflasyona e, yönelik mücadele, T L cinsi varlıklar, carry trade ve carry trade ile birlikte T L cinsi varlıkların değerlenecek olması, uzun vadeli tahvillerin düşüşü, C D S'lerin geri çekilmesi e, ve yurt dışında biraz önce bahsettiğim ortamla birlikte yabancı yatırımcının daha da e, gelmesini e, sağlayabilir. Dün yabancı alışlarının devam ettiğini gözlemledik. Fakat e, kısıtlamalar ve karantinalarla ilgili piyasada e, kapanışa doğru fiyatlamalar, yani bugün kabine on üç otuzda toplanacak, oradan çıkacak sonuçlar piyasada e, biraz olsun alımları frenledi. Ama Avrupa tarafına baktığımız zaman karantina döneminde yükselmediğini e, kadar yükseldi. Yani karantinaya girene kadar düşen Avrupa borsaları karantinaya girdikten sonra e, Kasım başından beri çok hızlı bir yükseliş gösteriyor. Yani kısıtlamalar ve karantinalar Borsa İstanbul'da olumsuz yönde etkilemediğimizi belirtelim. Bugünkü hisse önerilerimiz Anadolu Grubu Holding, Garanti, Kerevitaş, Şok Market ve Tüpraş'tan oluşmakta. Benim aktaracaklarım bu kadar. Herkese iyi seanslar dilerim.